Merhaba. Görüşmeyeli nasılsın? Ben mi? Çok iyiyim. Hatta hayatımın en güzel günlerinden birini yaşıyorum. Bu sefer sizden bir şey istemiyorum. Herhangi bir talebim yok. Mutlu bir anımı sizinle paylaşmak istedim sadece. Hani böyle şey olur ya, bir manzara görürsün ya da gün içinde başından bir şey geçer. Değişik, farklı bir şey. Onu hemen en yakınlarınla paylaşmak istersin. Benimki biraz öyle bir durum. Şimdi Cihangir nerede merak ediyorsunuz tabii. Bu güzel anı daha fazla uzatmadan seninle paylaşmak isterim. Söyleyecek bir şeyin yok mu? Atmaca. He? Hani bir özlü söz falan. Sanırım şimdi ödeşmiş olduk. Bana yaşattığın her şeyi sen de yaşayacaksın. Kardeş kaybetmenin acısını.
Geberteceğim lan seni. Geberteceğim, bırakın. Yaz bunu kenara. Kendi ellerimle öldüreceğim seni. Bırakın lan. Bırak. Anton. Bu iş burada bitsin. Cesaretin varsa çık karşıma. Sadece sen ve ben. Hadi. Kimin köpeğisin Anton sen ha? Kimin köpeğisin lan? Çıksana karşıma. Korktun mu yoksa? Hala mı korkuyorsun lan? Bırak.
Yeter yeter. Kampa götürün. Şunu da alın. Cesedi işimize yarar.
Bırakın lan. Bırak. Bırak lan.
Pehlivan!
Dayı.
Pehlivan!
Ha. Şunu sıksana.
İyi misin?
İyiyim dayı. Sıyırdı geçti namussuz son anda. Sıksana şunu. Ama pes etmedim, yatırdım hepsini.
Hay yaşa.
Cihangir nerede?
Pehlivan. Bekle dedim o kadar sana, bekle, bekle.
Dayı bu çocuğu durduramıyoruz. Tabii. Kanı deli akıyor. Adı üzerinde delikanlı.
Etrafa iyice bakalım pehlivan. Bir uç, bir iz, bir şey bulmamız lazım.
Şu arabanın plakayı göremedik. Plakası olaydı iyiydi.
Plaka yok. Ama boya var. İş görür mü?
Ne bu?